Baysal T V sıfır altı mutfağından çok güzel bir salata yaptım efendim. İçinde ne var? Soğan, salatalık, domates, maydanoz, yağ, sumak, limon. Nasıl? Çok lezzetli değil mi efendim? Hah. Şöyle. Sumak biliyorsunuz her zaman e, salataya yakışıyor efendim ya gerçekten. Heh. Salatamız hazır. Buyurun efendim. Efendim burada da e, kavun var. Ama kavun çok tatlı. Gerçekten mevsimi bitiyor. Yani kavun çok güzel. Tatlı. Bu da e, bu da efendim mahallemizin kasabı Arora'ya oldukça gerek ben gidiyorum gerek kendisi gönderiyor. Buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. Şimdi e, bunun yarısını e, buradan şuraya e, kediler geliyor. Buradan atıyorum. Onlar yiyorlar. Yarısı da kızım Aruşka'ya. Bu da nektari ama kabuğunu soyacağım ben. Evet, nektari. Burada efendim e, bugün e, markete gittiğimde, bir markete gittiğimde e, üç tane refleks yaş mama aldım Aurora'ya, kızıma. Bu da benim kurmuş olduğum süs biberi, cin biberi efendim, turşu. Bu da karpuz alıyordum ya, karpuzu çok seviyordum. Şu an e, mevsimi tükenmek üzere. Karpuzdan çıkan e, çekirdeği ne yaptım? Görüyorsunuz. Tuzladım. Ondan sonra işte bu şekil oldu efendim. Karpuz çekirdeği. Haşladım, tuzladım, kuruttum. Bu da efendim kıymalı köfte, bol baharatlı, çok güzel. Şimdi az sonra kızartacağım. Burada da efendim kızgın şey tavayı koydum, küçük tava. Ee, köfteyi e, kızartacağım. Yağ koydum. Kızmasını bekliyorum. Az bir şey de tuz serptim efendim yapışmaması için. Köfteler kızardıktan sonra İki domatesi ortadan ayırdım, ikiye böldüm. Bir de sivri biber var. Yağımız kızgınlaştı. Köftelerimizi attık. Şu anda kızarıyor efendim. Bu da kızım Aruşkam'ın, köpeğimin eti efendim, görüyorsunuz. Heh. Haşladım güzelce. Doğradım teke teke. Soğusun, vereceğim kızıma. Köftelerimiz kızardı, sivri biberimiz kızardı ve ardından kızgın yağ ne attık efendim? Domates. Baysal T V sıfır altı mutfağında finale geldik. Bakalım menü, menüler nasıl olmuş efendim? Her zaman olduğu gibi kızım burada. <clears throat> Evet. Bu Aruşka'nın e, maması, şey yani eti. Bu salata. Burada efendim e, görüyorsunuz közden, mangaldan çıkmış gibi köfte, domates, sivri biber, e, nektari, kavun, ekmek. Evet. Baysal T V sıfır altıya abone olalım. Abone olduktan sonra bildirim zil sesini açmayı unutmayalım efendim. Görüşmek üzere.